Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda anlaşılması güç olan bazı ayetlerin açıklamasını arz etmek istiyorum. 14. Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Elif Lam Ra, bu öyle bir kitaptır ki ayetler en kesin delillerle desteklenmiş, sonra da güzelce açıklanmış, tam hüküm ve hikmet sahibi, her şeyden haberdar olan Hakim ve Habir tarafından gönderilmiştir. Hud suresi 1. ayet. Kur'an-ı Hakim'in ve onun hakiki tefsircisi olan hadislerin bir kısım yüksek ve ulvi hakikatlere çıkmak için teslimiyeti ve itaati noksan kalplere yardım edecek basamaklar hükmünde o hakikatlerin bazı misallerine işaret edeceğiz. Bu sözün hatimesinde bir ibret dersi ve Cenab-ı Hakk'ın inayetinin bir sırrı ifade edilecek. O hakikatlerden haşir ve kıyametin misalleri 10. sözde bilhassa 9. hakikatinde zikredildiği için tekrara lüzum yoktur. Yalnız diğer hakikatlerden örnek olarak 5 meseleyi söyleyeceğiz. 5 mesele. Birincisi, Halakas semavati vel arda fi sitteti eyyam. Gökleri ve yerleri 6 günde yarattı. Mealindeki ayet belki 1000 veya 50.000 sene gibi uzun bir zamandan ibaret olan Kur'an günlerine göre dünyanın ömrünün 6 gün süreceğine işaret eder. Bu ayetin yüce hakikati hakkında bir kanaat vermek için birer gün hükmündeki her bir asırda, her bir senede, her bir günde Fatır-ı Zülcelal'in yarattığı akıp giden alemleri, seyyar kainatları, geçici dünyaları gözlere gösteriyoruz. Evet, tıpkı insanlar gibi dünyalar da birer misafirdir. Alem her mevsim Zat-ı Zülcelal'in emriyle dolar, boşalır. İkincisi mesela وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُب۪ينٍ ve külle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. La ya'zubu anhu mithkalu zerretin fis semavati ve la fil ardi ve la esgaru min zalike ve la ekberu illa fi kitabin mubin. Hasılı yaş ve kuru hiçbir şey yoktur ki o apaçık bir kitapta bulunmasın. En'am suresi 59. Velhasıl her şeyi apaçık bir kitapta sayıp döken biziz. Yasin suresi 12. O gayıpları bilen öyle bir zattır ki onun ilminden göklerde ve yerde zerre miktarı bir şey bile kaçamaz. Zerreden daha küçük ve daha büyük bir hiçbir şey yoktur ki her şeyi açıklayan kitapta, yani levh-i mahfuzda bulunmasın. Sebe suresinin 3. ayeti. Gibi ayetlerin ifade ettiği her şey her haliyle var olmadan önce, var olduktan sonra ve yokluğa gitmesinin ardından yazılıdır, yazılır ve yazılıyor. Manasındaki yüce hakikat hakkında bir kanaat vermek için Nakkaş-ı Zülcelal'in yeryüzü sayfasında her mevsim, bilhassa her baharda değiştirdiği sayısız muntazam varlığın fihristini, hayat programını, hareket kanunlarını, onların çekirdeklerinde, tohumlarında, köklerinde manevi bir surette sakladığını, onlar yok olduktan sonra meyvelerinde, basit tohumcuklarında kader kalemiyle manevi bir tarzda aynı yazdığını, hatta her geçici baharda yaş kuru ne varsa hepsini sınırlı zerrecikler ve kemikler hükmündeki tohumlarda, kuru odunlarda tam bir intizam ile muhafaza ettiğini, Gören gözlere gösteriyoruz. Adeta her bir bahar bir tek çiçek gibi gayet muntazam ve ölçülü olarak yeryüzüne cemil ve celil bir zatın eliyle takılıp koparılıyor, konulup kaldırılıyor. Hakikat böyleyken kader kaleminin sayfası olan levh-i mahfuzun yalnızca bir tecellisi, Cenab-ı Hakk'ın sanatının fihristi hükmündeki gafillerin tabiat dedikleri bu yaratılış kitabını, bu sanat nakışını, başkasının fiili olan bu hikmet planını tesir sahibi tabiat diyerek bir kaynak ve fail kabul etmek insanın en tuhaf aldanışlarındandır. Eyne sera ve süreyya. Hakikat nerede? Gafillerin anlayışları nerede? Üçüncüsü, mesela sadece hakikati haber veren doğru sözlü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, arşı taşıyan yerlerin ve göklerin vazifeli meleklerini ve başka bazı melekleri 40.000 başlı, her bir başlarında 40.000 dil bulunan ve her bir dilleriyle 40.000 tarzda tesbihat yapan varlıklar olarak tasvir ediyor, kulluklarının kusursuzluğunu, kuşatıcılığını ve enginliğini bildiriyor. Bu hakikate ulaşmak için şuna dikkat et, Zat-ı Zülcelal, Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin. İnna sakharnel cibale ma'a yusebbihn. İnna aradnel emanete ales semavati vel ardi vel cibal. Yedi kat gök, dünya ve onların içinde olan herkes Allah'ı takdis ve tenzih eder. İsra 44. Biz sabah akşam kendisiyle zikir ve ibadet etmeleri için dağları Davud'un hizmetine boyun eğdirmiştik. Saad suresi 18. Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik. Ahzab suresi 72. ayet gibi ayetlerde en büyük ve külli varlığın dahi kendi enginliğine ve büyüklüğüne uygun bir tarzda tesbihat yaptığını gösteriyor ve öyle de görünüyor. Evet, Allah'a tesbih eden şu gök denizinin tesbih kelimeleri güneş, ay ve yıldızlar olduğu gibi onu tesbih ve ona hamd eden o denizdeki şu dünya gemisinin de hamd kelimeleri hayvanlar, bitkiler ve ağaçlardır. Demek her bir ağacın, her bir yıldızın küçük birer tesbihatı bulunduğu gibi yeryüzünün ve yeryüzündeki her bir kıtanın, her bir dağın, derenin, karaların, denizlerin ve göklerin her bir katının, her bir burcunun da külli birer tesbihi vardır. Elbette binlerce başı olan şu yeryüzünün her başında yüz binlerce dil bulunan ve her dilinde 100.000 türlü tesbihat çiçeklerini, hamd meyvelerini misal aleminde tercümanlık edip gösterecek, ruhlar aleminde temsil ve ilan edecek ona göre vazifeli bir meleği vardır. Evet, çok sayıda varlık bir cemaat meydana getirse şahs-ı manevileri olur. Eğer o topluluk birleşip kaynaşsa onu temsil edecek bir şahs-ı manevisi, bir nevi ruhu ve tesbih vazifesini gören vazifeli bir meleği bulunacaktır. İşte misal olarak bu barla ağzının, şu dağ dilinin muazzam bir kelimesi olan odamızın önündeki çınar ağacına bak. Bu ağacın şu üç büyük dalının her birinde kaç yüz dalın dilleri var. Gör.
Her dilde kaç yüz ölçülü ve muntazam meyve kelimesi ve her meyvede kaç yüz kanatlı ölçülü tohumcuk harfi olduğuna dikkat et. Hepsinin kün feyekün emrinin sahibi Sani Zülcelal'i ne kadar beli bir şekilde övdüklerini, güzel, açık ve düzgün bir dille tesbih ettiklerini işitiyor, görüyorsun. Aynen bunun gibi vazifeli meleği de mana aleminde ona göre çeşitli dillerle şu ağacın tesbihatını temsil eder, hikmetin gereği budur. Dördüncüsü mesela İnnemâ emruhu izâ erâde şeyen en yekule lehu kün feyekün ve mâ emru sâ'ati illâ kelemhil besar ve nahnu ekrabu ileyhi min hablil verid ta'rucul melâiketu ve ruhu ileyhi fî yevmin kâne miktaruhu 50.000 sene. Bir şeyi dilediğinde onun buyruğu sadece ol demektir. Hemen oluverir. Yasin 82. Kıyametin kopması ise başka değil ancak göz açıp kapama yahut daha da kısa bir anda olup biter. Nahl suresi 77. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf 16. Melekler ve ruh onun arşına miktarı 50.000 sene olan bir günde yükselirler. Me'ariç suresi 4. ayet. Gibi ayetlerin ifade ettiği yüce hakikate bak, kadir-i mutlak eşyayı o derece kolay, süratli, vasıtasız ve doğrudan yaratır ki her şeyi yalnız bir emirle var etmiş gibi görünür. Öyle anlaşılır. Hem o sınırsız kudret sahibi sani sanatla yarattığı, sahibi sani sanatla yarattığı varlıklara son derece yakın olduğu halde onlar yaratıcılarından sonsuz derecede uzaktır. Yine o zat nihayetsiz büyüklüğüyle beraber gayet küçük ve basit işleri dahi ihmal etmeden düzenler ve benzersiz sanatının dışında bırakmaz. Kainatta görülen mutlak kolaylıklar, kolaylık içindeki mükemmel düzen işte bu Kur'an hakikatinin varlığına şahitlik ettiği gibi şu temsil de onun hikmet sırrını gösteriyor. Mesela velillahil meselul a'la, Sani Zülcelal'in güzel isimlerinden Nur isminin kesif bir aynası hükmündeki güneşin onun emri ve itaat ettirmesiyle gördüğü vazifeler şu hakikati anlamayı kolaylaştırır. Şöyle ki, güneş yüksekliğiyle beraber bütün şeffaf ve parlak şeylere son derece yakın, hatta onlara kendilerinden daha yakın olduğu tecellisiyle, ışığıyla ve tasarrufa benzer pek çok sıfatıyla onlara tesir ettiği halde o şeffaf şeyler güneşten binlerce sene uzaktır. Hiçbir şekilde ona tesir edemez, yakınlık iddiasında bulunamazlar. Hem güneş her bir şeffaf zerreye tesir eder, hatta ışığı nereye ulaşmışsa orada hazır ve nazır gibidir. Bu, o zerrenin kabiliyetine ve rengine göre güneşin aksinin ve bir çeşit suretinin görünmesiyle anlaşılır. Hem güneşin ulaştığı ve nüfuz ettiği daire parlaklığının kuvveti ölçüsünde genişler, muazzam parlaklığındandır ki en ufak şeyler bile ondan gizlenip kaçamaz. Demek onun her şeyi kuşatan büyüklüğü nuraniyet sırrıyla basit ve ufak şeyleri de dışarıda bırakmaz, bilakis dairesine alır. Hem farz-ı muhal güneşin tecellilerinin ve vazifesinin Kendi iradesiyle olduğunu kabul etsek o derece kolaylık, sürat ve enginlik içinde zerreden, damladan ve denizin yüzünden gezegenlere kadar Allah'ın izniyle öyle işler görür, görür ki onun şu geniş icraatı ancak has bir emirle yaptığı düşünülebilir. Zerre ile gezegen o zatın emri karşısında eşittir. Güneş denizin yüzüne verdiği ışığı ve bereketi kabiliyetine göre zerreye de kusursuz bir intizamla verir. İşte gök denizinin yüzünde parlak bir kabarcık ve Kadir-i Mutlak'ın Nur isminin cilvesine kesif bir aynacık olan güneşin açıkça şu hakikatin üç esasının misallerini gösterdiğini görüyoruz. Elbette güneşin ışığı ve sıcaklığı kendi ilmi ve kudreti yanında toprak gibi kesif kalan nurun nur, münevvirin nur, mukaddirin nur olan Zat-ı Zülcelal ilim ve kudretiyle her şeye sonsuz yakınlıktadır. Her yerde hazır ve nazırdır. Varlıklar ise ondan çok uzaktır. Bu işleri o kadar zahmetsiz, doğrudan ve kolaylıkla yapar ki hepsinin yalnız bir tek emrin sürati ve kolaylığı ile gerçekleştiği anlaşılır. Hem küçük büyük hiçbir şey onun kudret dairesinin dışında kalmaz. Büyüklüğü her şeyi kuşatır. İşte bütün bunlara gözümüzde görmüş gibi hep şüphesiz bir imanla inanırız ve inanmak gerekir. Beşincisi, وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَتْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ ayetinden tut. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ ayetine kadar, Allahu haliku külli şeyin ve huve ala külli şeyin vekil ayetine kadar, halakas semavati vel arde ayetinden vallahu halakakum ve ma ta'melun ayetine kadar, maşaallahu la kuvvete illa billah ayetinden ve ma teşaune illa yeşâ Allah ayetine kadar. Rububiyetinin ihtişamı ve uluhiyetinin yüceliği her şeyi kuşatmış olan ezel ve ebed sultanının şu aciz, sonsuz derecede zayıf, fakir, muhtaç ve yalnız sınırlı bir iradeye sahip bir şey var etmeye kabiliyeti bulunmayan ve kendi gayretiyle elde edebileceği şeyler çok az olan insanoğluna karşı Kur'an'daki şiddetli şikayetlerinin, ağır tehditlerinin ve müthiş korkutmalarının hikmeti nedir? Bu nasıl izah edilebilir? Bu sorunun cevabı olan derin ve yüksek hakikati anlamak için şu iki temsile bak. Birinci temsil. Mesela içinde sanatla yaratılmış sayısız meyveli ve çiçekli varlığın bulunduğu şahane bir bağ ve ona bakmak için tayin edilmiş pek çok hizmetkar olsun. Bir hizmetkar da yalnız o bağa yayılacak ve içilecek suyun yatağındaki deliğin kapağını açmakla vazifeli bulunsun. Eğer o hizmetkar tembellik edip deliğin kapağını açmazsa bağ geç yeşerir veyahut kurur. O zaman Halik-i Rabbani sanatının bağın sahibi sultanın saltanatına yakışır nezaretinin ve o bağa kusursuzca hizmet eden ışık, hava ve toprağın yanı sıra diğer bütün hizmetçilerin de o sersemden şikayet hakkı yoktu. O sersemden şikayet hakkı olur. Çünkü o hepsinin hizmetlerini neticesiz bırakmış veya onlara zarar vermiştir. İkinci temsil, Mesela bir sultanın büyük bir gemisinde basit bir adam küçük vazifesini terk etmekle gemideki bütün çalışanların hizmetlerinin neticesine zarar verdiğinden ve bazen o hizmetleri mahvettiğinden geminin sahibi gemideki bütün vazifeliler adına o adamdan şiddetle şikayet eder. Kusurlu adam ise ben basit bir adamım, önemsiz ihmalim yüzünden bu şiddeti hak etmiyorum diyemez. Çünkü tek bir şeyin yokluğu pek çok şeyin olmamasına yol açabilir. Halbuki varlık kendi kıymetince netice verir. Çünkü bir şeyin varlığı bütün şartların ve sebeplerin varlığına bağlıdır. O şeyin yokluğu ortadan kalkması ise tek bir şartın yokluğuyla veya ortadan kalkmasıyla gerçekleşebilir. O şey netice itibariyle yok olur. Bu yüzden tahrip tamirden çok daha kolaydır. Sözü herkesçe bilinen bir kaide hükmüne geçmiştir. Madem küfrün ve dalaletin, azgınlığın ve isyanın esası inkardır, reddir, terktir ve kabulün yokluğudur. Bunlar görünüşte ne kadar müsbet ve var olsa da hakikatte yoktur. Öyleyse küfür her şeye tesir eden bir cinayettir. Bütün varlıkların amellerinin neticelerine zarar verdiği gibi Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin cemal tecellilerine perde çeker. İşte bu sonsuz şikayete hakkı olan varlıklar adına onların sultanı şu asi insandan şiddetle şikayet eder ve bu hikmetin gereği ve ta kendisidir. O asi şiddetli tehditleri ve dehşetli korkutmaları elbette şüphesiz hak eder. Hatime. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Bu dünya hayatı aldatıcı ve geçici bir zevkten başka bir şey değildir. Ali İmran Suresi 185. Gafil kafaya bir tokmak ve bir ibret dersi. Ey gaflete dalıp bu dünya hayatını tatlı görüp ahireti unutup dünyaya talip olan bedbaht nefsim. Neye benzediğini bilir misin? Deve kuşuna. Avcıyı görür fakat uçamaz. Avcı onu görmesin diye başını kuma sokar. Koca gövdesi dışarıda kalır. Avcı onu görür fakat o gözünü kuma soktuğu için avcıyı görmez. Ey nefis, şu temsile bak ve gözünü dünyaya dikmenin aziz bir lezzeti nasıl acı veren bir eleme çevirdiğini gör. Mesela bir köyde yani Barla'da yaşayan iki adam olsun. Onlardan birinin dostlarının %99'u İstanbul'a gitmiş, orada güzelce yaşıyorlar. İçlerinden yalnız o burada kalmış, bir gün o da gidecek. Bu yüzden o adam İstanbul'a gitmeye arzu duyar, orayı düşünür, dostlarına kavuşmak ister. Ona haydi oraya git dendiği vakit sevinip gülerek gider. İkinci adamın da dostlarının %99'u buradan gitmiş fakat bir kısmı ölmüş, bir kısmını da kimse bir daha görmemiş. Adam o dostlarının da perişan olduğunu zanneder. Giden dostlarının yerine yalnız bir misafire bağlanıp teselli bulmak, ayrılık elemini onunla gidermek ister.
İşte ey nefis, başta Habibullah aleyhissalatü vesselam olmak üzere bütün dostların kabrin öbür tarafındadır. Burada kalan bir iki dostun da gidiyor, ölümden ürküp kabirden korkup başını çevirme, kabre mertçe bak, ne talep ediyor dinle, ölümün yüzüne erkekçesine gül, ne istiyor anla, sakın gafil olup temsildeki ikinci adama benzeme. Ey nefsim, zaman değişti, asır başkalaştı, artık herkes dünyaya dalmış hayata tapıyor. Herkes geçim derdiyle sarhoş deme, çünkü ölüm değişmiyor, ayrılık bekaya dönmüyor, insanın acizi ve fakrı bitmiyor, artıyor, yolculuğu kesilmiyor, sürat kazanıyor. Hem ben de herkes gibiyim deme, çünkü herkes sana ancak kabir kapısına kadar arkadaşlık edebilir. Herkesle musibette beraber olma tesellisi ise kabrin öbür tarafında pek temelsizdir. Hem kendini başıboş zannetme, zira şu dünya misafirhanesine hikmet penceresinden baksan, düzensiz, gayesiz hiçbir şey göremezsin. Sen nasıl başıboş gayesiz kalabilirsin? Deprem gibi yeryüzü hadiseleri tesadüf oyuncağı değildir. Mesela yeryüzüne birbiri içinde gayet muntazam ve nakışlı gömlekler gibi giydirilmiş bitki ve hayvan türleri baştan aşağı gayelerle, hikmetlerle donatılmıştır ve yerküre gayet yüce gayeler içinde kusursuz bir intizam ile meczup Mevlevi gibi döner. Bunları gördüğün ve bildiğin halde nasıl olur da bir inkarcının yaptığı gibi dünyanın insanoğlunda bilhassa müminlerde beğenmediği bir kısım gaflet tavırlarına karşı manevi ağırlığından omuz silkmesine benzer deprem gibi hadiseleri gayesiz, tesadüfi zannedersin. Böyle yapanlar o musibeti yaşayanların elim zayiatını sebepsiz, boşu boşuna olmuş gösterip onları müthiş bir ümitsizliğe düşürürler. Hem büyük bir hata hem de büyük bir zulüm işlerler. Öyle hadiseler hakim ve rahim bir zatın emriyle müminlerin fani malını sadaka hükmüne geçirip bakileştirir ve nimetlere karşı nankörlükten gelen günahlara kefarettir. Bir gün gelecek şu itaatkar yerküre yüzünün süsü olan insanlığın eserlerini şirke bulaşmış ve şükürsüz görüp çirkin bulacak. İşte o zaman Halık'ın emriyle büyük bir deprem bütün yüzünü siler, temizler. Yeryüzü Allah'ın emriyle ona ortak koşanları cehenneme döker, şükredenler haydi cennete buyurun der.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.